Merhaba sevgili yükselen kova burçları, yıla Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki retrosuyla başlıyoruz. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle retro harekete başlayan Venüs otuz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar da geri hareketine devam ettirecek. E, bu süreçte biraz bilinçaltınız, biraz psikolojiniz, hayalleriniz, belki rüyalarınız, e, ruhsal olarak ihtiyaç duyduğunuz şeyler, korkularınız, endişeleriniz, güvensizlikleriniz belki kendinizi maddi manevi olarak kısıtlanmış hisse, hissetmeniz, bu tarz bir his, gizli kapaklı olan işleriniz ya da ilişkileriniz hakkında bazı gündemleriniz olabilir. Bu konularla ilgili hayatınızda sorgulamalar yapabilirsiniz kendinizle alakalı. Bu geçiş birazcık sizin bilinçaltınızı yönetecek aslında. O yüzden kendinizi çok kapamadan, çok psikolojik olarak düşürmeden geçirmenizi temenni ediyorum, böyle umuyorum. Çünkü geçici bir dönem, Venüs'ün Oğlak retrosu bittikten sonra artık önünüzü daha görebilir, daha açık bir şekilde ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. Bu süreci en iyi şekilde atlatmanızı diliyorum sizlerden. Ayrıca yılın genelinde ay düğümleri de Boğa ve Akrep aksında olacak. Uranüs de Boğa burcunda. Bir buçuk yıllık dönem içerisinde sizi aslında biraz ev, aile, yuva konularında birazcık değiştirip dönüştürecek bir dönem bu süreç sizin için. E, tutulma dönemleri bu yıl Nisan, Mayıs, Ekim ve Kasım aylarında olacak. E, bu süreçte yer değişiklikleri, ev, aile, yuva konuları, ebeveynlerinizle alakalı beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Özellikle Mayıs ve Ekim ayları içerisinde sosyal statünüz ya da iş çevrenize birazcık daha dikkat etmeniz gerekebilir. Bu konularda Uranüs'ün etkisiyle ani değişimler yaşayabilirsiniz. Mars'a gelecek olursak bu yıl otuz bir Ekim'de İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak ve yılı bitirecek. iki bin yirmi üç Ocak ayına, Ocak ayında da retro harekette olacak. Mars burada. E, bu süreçte biraz aşk ilişkileriniz, ikili ilişkileriniz, flört hayatınızla alakalı gerginlikler, biraz kavgalar, bazen problemler söz konusu olabilir. E, çocuklarınızla alakalı daha çok ilgilenmeniz gereken konular olabilir. E, belki onların bir gündemi oluşabilir, belki rahatsızlıkları olabilir. Bunlarla ilgilenmeniz gerekebilir. E, spor yapıyorsanız eğer sporla alakalı kaza ve yaralanmalara dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ya da sanatsal faaliyetler içine girmek isteyebilirsiniz. Belki bir hobi edinmek isteyebilirsiniz ama bu süreçte birazcık daha bunu erteleyin. Çünkü bazı kısıtlamalarla ve sorunlarla karşılaşabilirsiniz bu süreç zarfında. Satürn'e gelecek olursak, Satürn geçen yıl olduğu gibi bu yılda Kova burcunda hareket edecek.
Bu yıl artık Satürn sizin kendinizi tanımladığınız, kendinizi ortaya koyduğunuz, bu benim dediğiniz, artık kendinizle alakalı gereken özeni gösterip göstermediğinizi kontrol etmenizi bekleyecek sizden. Siz bu süreçte çalıştığınız yerle alakalı bir değişime gidebilirsiniz. Bir ilişkiyi sonlandırabilirsiniz, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Mevcut olan ilişkilerinizi daha ciddi bir boyuta taşımak istiyor olabilirsiniz. Hayallerinizle, gelecek beklentilerinizle, geleceğinizle alakalı sağlam adımlar atmanızı istiyor Satürn sizden. Bu yolda birazcık daha motive ve ileriye dönük hareket etmenizi isteyecektir. Kendinizi her ne kadar kısıtlanmış olarak hissetmiş olsanız bile bir yerden bir motivasyon gelecek ve bu yolda ilerlemenizi sağlayacaktır size Satürn bu süreç içerisinde. Jüpiter'e gelecek olursak bu yıl Jüpiter Balık ve Koç burcunda olacak. on bir Mayıs'a kadar Balık burcunda ve Nisan ayında da Jüpiter'in Neptün'le bir kavuşumu olacak. Bu süreç size <clears throat> para kazanma şeklinizde bir değişime gitmenizi gösterebilir. Gelirlerinizde bazı artışlar gözlemlenebilir. Kariyer fırsatı bekleyenler için, iş değiştirmek isteyenler için, yeni bir işe atılım yapmak isteyenler için güzel fırsatların çıkabileceği bir transit olacaktır size. Belki farklı iş çevrelerinden bir yeni iş teklifleri de alabilirsiniz bu süreçte. Yani aslında bu süreç sizin kariyerinizi etkileyecek, kariyerinizle alakalı güzel gelişimler ve değişimler olacağını gözlemleyebiliriz bu süreçte. Belki yatırımlarınızla alakalı farklı yatırımlara yönelebilirsiniz, fırsatlar yakalayabilirsiniz ya da <clears throat> bir mülk sahibi olmak istiyorsanız bununla alakalı da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz Jüpiter'in Balık burcu geçişinde. Şimdi on bir Mayıs'tan itibaren de Jüpiter Koç burcuna giriş yapacak. yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda ilerleyecek. yirmi sekiz Ekim'inde yeniden Balık burcuna giriş yapacak ve yirmi bir Aralık'tan itibaren tekrar Koç burcuna dönecek ve e, seyrine devam edecek. E, bu süreçte siz de yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir iş kurabilirsiniz. Hali hazırda e, bir ticari faaliyetiniz varsa bu bunların işleyişiyle alakalı, işinizle alakalı bir büyüme yaşayabilirsiniz. Bunları büyütmek isteyebilirsiniz. Ya da kardeşleriniz ve yakın akrabalarınızın hayatında güzel gelişmeler ve e, iyi haberler alabilirsiniz. Güzel gelişmelere şahit olabilirsiniz. Ve Merkür bu sene yine üç kere retro harekette bulunacak hava gruplarında. E, Ocak ayında Kova'da, Mayıs ayında İkizler'de ve Eylül ayında da Terazi burcunda. E, Merkür retrolarında yeni başlangıçlar, hatta sonlanmalar yapmamaya, yeni imzalar atmamaya, özellikle akit gerektiren yani imza gerektiren işlerde çok mümkün olmadıkça bu işlere girişmemeye, zorunluysak eğer de e, Yapacağınız sözleşmeyi ya da imza atacağınız yere düzgünce kontrol etmeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca her türlü ikili ilişkilerle alakalı e, iletişimsel bazı sıkıntılar olabilir. Birbirinizi anlama konusunda, kendinizi ifade etme konusunda bu konularda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Evet sevgili yükselen kova burçları, hepinize çok güzel bir iki bin yirmi iki yılı diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol paralı, bol kazançlı bir yıl olsun hepiniz için.